Biz hala, hala sadakayı Afrika'daki Müslümanlara kuyu açtırmaktan, buradan gıda göndermekten ibaret zannede duralım. Zannede duralım. Öbür taraftan Allah, bizi yaratan, bize iman emreden ve imanımızın karşılığında bize cennet ihsan edecek olan Allah, hanımının ağzına bir lokmayı espri olsun diye koymayı, hanımının onun ağzına bir lokmayı karşılık olarak, espri olarak koymayı sadaka yazdığı bir kenara, bu nikahlı iki müminin birbirlerinin iffetini korumanın tek çaresi olarak girdikleri yatak odasındaki tebessümlerini, oynaşmalarını, şakalaşmalarını, hatta ve hatta Kur'an'ın deyimiyle birbirlerinin elbisesi haline gelmelerini de cami yaptırmak gibi, Afrika'da kuyu açtırmak gibi, yüzlerce yetim çocuğu doyurmak gibi cennette geçer akçe olan sadaka olarak sayıyor Allah.